Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar! Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Hello Neighbor Part 2'yi çekiyoruz.
Çok uzun bir aradan sonra arkadaşlar.
Ve arkadaşlar unutmayın ki videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Biz sizin yorumlarınızı yayınlıyoruz.
Siz kendi yorumunuzu görmek için sonuna kadar izleyin. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar hatırlıyorsanız geçen bölümde Act 1'i tamamlamıştık. Scary Neighbor ya da ne demek istiyorsanız ona <laughs> Hello Neighbor bizi bodrumunda yakalamıştı ve tutsak etti.
Hello Neighbor.
Şimdi Act 2'de onun bodrumunda uyanacağız ve kaçmaya çalışacağız.
O zaman başlayalım.
Başlıyoruz. Arkadaşlar uyandık. Onun korkunç bodrumunda bir sürü pencere görüyorum.
Evet.
Ayakkabımız nerede?
<laughs> Delik var ayakkabımızda arkadaşlar.
<laughs> Çorabımızda delik var arkadaşlar. Ayakkabımızı çaldı.
Arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar kapıyı açtık. Şimdi nereye gideceğiz? Galiba o çocuk bize yardım etti kapıyı açmaya.
Biz bu
Sahte çocuk.
odayı hiç görmedik arkadaşlar Bodrum'a indiğimizde.
<laughs> Şuraya girelim arkadaşlar. Evet, bunun evi o kadar büyük ki özellikle altında çok oda var. Çok korkunç.
Arkadaşlar az önce havalandırmadan çıktık ve bir oda gördük.
Çıktık.
Gördüğünüz gibi şimdi merdiven.
Aa, ışık görüyorum. Çıktık galiba Eloş.
Hadi bakalım. Hadi hemen eve gidelim.
Evet çıktık, tamam. Ah, bu Hello Neighbor'ın evi ama her yeri kapattı çitlerle.
Çitlerini yükseltmiş.
Kaçış yeri yok.
Aa, bu ne?
Ha, bu dürbün arkadaşlar. Bakalım içeriden nasıl görünüyor. Galiba çok bir şey yaramaz.
Yok bir şey yaramaz.
Atalım onu.
Ama yarayabilirdi yani.
Ne yapacağız? Aa, bunu çevireceğiz galiba ama yetişemiyoruz.
Bu lazım herhalde.
Evet, yetişemiyoruz arkadaşlar. Biz çok küçük ve kısa bir çocuğuz. Bir kutu koymamız lazım altına. Aa, bir tane daha çevirecek bir şey gördüm. Çevirdik, tamam.
Bekle, biz Hello Neighbor'da kutu görmemiş.
Aa, anladım. Bak bak burada su sesi geldi oradan. Galiba onlardan daha çok bulacağız Eloş.
He.
Bulalım. Aha, Hello Neighbor buralarda.
Bakalım bakalım.
Hello Neighbor buralarda.
Hello Neighbor arkamızdan çıksa çok korkacağım.
Sesi duydun değil mi? Bir tane daha çevireceğiz. Çevirelim bunu.
Evet, şunu da çevirelim.
Çevirelim. Hello Neighbor'ın sesini duyuyorum. Buzdolapta yok, çok acıktım. Ne varmış? Aa, anahtar varmış, altın anahtar.
Aa. Aldım.
Yemeyeceğiz ama işimize yarayacak en azından.
<laughs>
Şu camı kıralım buradan kaçmak için.
Evet.
Ve bunu alalım. Al, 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 al artık. Al artık. Ne kadar unresponsive bir oyun. Aa!
Bir anda arkamızda oluştu.
Alamadık arkadaşlar anahtarı.
Huu. Neyse.
Hello Neighbor hemen arkamızdan çıktı.
Hava biraz karardı, fark ettin mi?
Fark ettim.
Ha yine camdan atladı.
Gördün mü?
Kendi evine zarar veriyor Hello Neighbor.
Camda. <laughs> Yine mi yakalayacak?
<laughs> Deli bu.
Yine?
Bizden daha hızlı koşuyor.
Bu haksızlık.
Nasıl oluyor bu? Yaşlı adam bizden daha hızlı koşuyor.
<laughs> Yaşlı adam.
<laughs> Yaşlı bıyıklı adam.
40 yaşında birisi yani bizden daha hızlı koşuyor. Biz...
Anlayamıyorum. Oyun çok...
Aa, ayakkabımız var mı?
Aa, ayakkabımız yok yok, hala bir tane ayakkabımız var. En azından öbür ayakkabımızı çalmadı. <laughs>
Niye bir tane ayak?
Ay, bu sefer ışığı var. Bizde ışık yok ama. Ama ışık bizim gözümüzü tutmazsa bizi göremez herhalde. Bunu avantaja çevirmeliyiz arkadaşlar. Hava sonuçta karanlık.
Girelim. Allah!
Aa, oh, nasıl bizi duymadı?
<laughs> Arkadaşlar tam arkasındaydık.
Ya Zeloş, benim kafam karıştı, ne yapacağız?
Şimdi sen altın anahtarı aldın mı?
Özel gücü buldum arkadaşlar.
Yastık.
Yastık. Camları en güzel kıran şey bu oyunda. İki tane camı <laughs> aynı anda kırdım.
Evet. Arkadaşlar o kadar o kadar
Oo, dedim sana bizi göremiyor. Kör kör. Oh, wow.
<laughs>
Tuzağa düşmüştüm.
arkadaşlar kapana kapana.
Muz kabuğu falan var. Ne kadar ilginç tuzaklar koyuyor bu Hello Neighbor. Neyse bunu hemen alalım.
Hemen al, hemen al, hemen al.
Alamıyor, alamıyor. Gerçekten alamıyor. Oh sonunda.
Heh, tamam. Sonunda da ne? Aa! Ya üçüncü kere de 3 milyon kere yakaladı arkadaşlar.
Yine yakaladı. Üçüncü kere yakalıyor bizi.
Bir kere bile anahtarı alamadık yerinden.
Anahtar bizde oldu ama. Anahtarımızı çalmadı. Bu kapıyı demek ki tekrar açabiliriz.
Hadi çıkalım. Aa, farklı bir oda yapmış.
Çıkalım çıkalım çıkalım. Aa, Eloş burada çevirecek bir şey var. Bu suyu açalım artık Eloş. Bu son galiba. Ah tüh be, dengemi koruyamadım.
Düştün değil mi? Bana baktın.
Çevirdik arkadaşlar. Ve su akmaya başladı buradan. Ne oldu acaba?
Arkadaşlar şimdi evet aldık aldık aldık.
Yere bu kırmızı dönen şey düştü. Bence onu alalım.
Araba.
Araba direksiyonu. <laughs> Arabayla kaçmak için.
<laughs> Hadi bakalım girelim girelim girelim.
Şimdi bu kapıya girelim. Bakalım yukarıda ne var? Hiç oraya bakmadık arkadaşlar.
Merdivene çıkalım. Merdivene çık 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 çık.
Hemen dikkatli olalım.
Aa.
Her an
Hello Neighbor'ın o kadar büyük evi var. Merdiven alacak parası mı yok?
Her an Hello Neighbor karşımıza çıkalım.
Kapı koymuş arkadaşlar merdiven yerine.
Yavaş. Yavaş gidelim. Yavaş gidelim. Her an çıkabilir. Sonra Bye Neighbor olur bizim için.
Ayı öldürmüş.
<laughs> Ayıyı öldürmüş ve kesmiş onu. Şimdi buradan girelim ama kapalı arkadaşlar. Kapı kapalı. Bir yerde anahtar bulacağız demek ki.
Nasıl? Anahtarı nerede?
Yakında bir yerde anahtar olmalı bence.
Bence de. Hemen girelim. Aa, burası göl yapmışlar.
Bu göl yapmış ve burada köpek balığı yüzüyor.
Köpek balığı yüzüyor arkadaşlar.
Köpek balığı yüzüyor. Nereden almış o köpek balığı? Nasıl barınıyor orada?
Ben bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ben bilmiyorum arkamı.
Bu kapıya anahtarı hemen bulmalıyız arkadaşlar. Ben köpek balıktan çok korkuyorum.
Ben korkmuyorum.
Bulamıyorum arkadaşlar.
Çekmeceye bakalım.
Demek ki oradan yüzeceğiz.
Aa, fener var arkamızda.
Aa, gözüm, gözüm.
Aa!
<laughs> Demek ki onu gecelerde kullanabiliriz arkadaşlar.
Ay!
Önümüzü göremiyoruz ya.
Arkadaşlar yakında olduğunu gösterdi az önce.
Hello neighbor ama kapı kapalı. Ve tırmanmayı bilmiyor. Nasıl buraya gelebilecek ki?
Ya, tırmanmayı biliyor.
Bence ya ben yüzmekten korkuyorum.
Hangi adam tırmanmayı bilmez ki arkadaşlar?
Neyse aşağı inelim.
Aşağı inelim.
Belli ki köpek balıktan çok korkuyoruz.
Bakalım.
<laughs> Oradan yüzemeyeceğiz.
<laughs> Ha, tamam. Geldi zannettim arkadaşlar.
Oh, korkutma beni Eloş. Bana böyle şakalar yapma.
Arkadaşlar merdiven yerine kapı koymuş.
1 Nisan geçti. <laughs>
O kadar deli ki. Yani parası yok.
O deli değil. Oh hello neighbor.
Neighbor'ımız da çok tuhaf bir neighbor'ımız.
Bari bakalım şu delikten. Çok bir şey yok galiba sanki orada arkadaşlar. Ama yine de anahtarı bulmamız lazım. Tek gidiş yönümüz o.
Ha, saati niye aldın?
Bence bu saat aldı. Ben köpek balığı şaşırtmak istiyorum. Belki <laughs> sesten uzak gider falan.
<laughs> Atamadım.
İşe yaramadı. Ne kadar iğrenç sesi var.
Aa!
Hemen hızlı bir şekilde bizi yakaladı.
Bizi yakala...
Isırdı.
Ya baştan başlıyoruz.
Hayatta mıyız hala bu köpek balıktan sonra? Ne kadar güçlüyüz. <laughs> Neyse orada köpek balığı var. Ve çok hızlı sanki. Biraz uzaklaşmasını bekleyelim bence öyle. Sonra hemen yüzelim. Nasıl bir plan? Ah! Ah! Ah tuzağa düştük, tuzağa düştük.
Allah, kapan koymuş.
Neyse Space'e basınca 3 kere hemen kurtulduk. Çok iyi.
Arkadaşlar bir saniye, nereden o kapanlar karşımıza geliyor? Az önce doğduk ve Hello Neighbor orada yoktu biz köpek balığına yakalanınca. O kadar hızlı ki.
Belli ki çok zaman vardı. Baya zaman, hava kararıyor. Zaman geçiyor baya. <laughs>
Bu da bir mantıklı bir şey. Çekmeceyi açalım.
Evet yani belli ki anahtar yok.
Ya kapıya nasıl gireceğiz? Kapıya nasıl gireceğiz?
Belli ki anahtar hiçbir yerde bulamıyoruz arkadaşlar. Altın anahtarla da bir şey yapamıyoruz. Dur dur dur, şu geçsin.
Oh.
Uzağa gitsin, hemen gidelim.
Ama hep aynı yere gidiyor arkadaşlar.
Aynı yere gidiyor ama belki de bizi görmez. Bu kadar uzaktan hoppa direkt bizim önümüzde ışınlandı.
Ya bilgi.
Yani suya atlamamıza bile izin vermiyor. Neyse burada bir gücü kapatmaya deneyelim.
Nasıl bir şey?
Belki bir işe yarar. Oh, duydu galiba.
Geliyor, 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 geliyor.
Duydu. Koş koş. Fark etti ki bizden hızlı koşuyor arkadaşlar.
Fenerle geliyor arkadaşlar, fenerle geliyor.
Hemen tırmanalım. Bizi yakalıyor. Belli ki eskiden sporcuydu ya. Futbolcu falandı.
Niye sporcu olmadı da böyle tuhaf bir neighbor oldu?
3 kere space. Şimdi bir düşünmemiz lazım Eloş. Kapıya anahtar yok. Orada kocaman bir köpek balığı yüzüyor. Ne yapacağız?
Arkadaşlar
Elimizde direksiyon var kırmızı.
bu nasıl bir ağız? Fotoğrafa bakın.
Hı? <laughs>
<laughs> Yılan ağzı gibi arkadaşlar.
Şu direksiyonla bence bir şey yapacağız Eloş. Düşün Eloş, ne yapabiliriz?
Kapıdan geçiyor direksiyon.
Yani hayalet.
Neyse.
Direksiyon hayalet.
Neyse aşağı gidelim. Yukarıda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani belli ki.
Hello Neighbor bizi yakaladı arkadaşlar.
Hello Neighbor yine 5. kere galiba yakalıyor. Çok yakaladı bizi bu bölüm.
Ya arkadaşlar 3 milyon kere yakaladı. Ne 5 kere.
3 milyona kadar sayabiliyor musun sen? <laughs>
Evet. Kim sayamaz ki?
Neyse. Neyse.
Bebekler sayamaz.
Neyse bu kutuyu alalım arkadaşlar. Çünkü biz çok kısayız. İhtiyacımız olur bence.
Elma, elma. Elma nereden çıktı?
Elma hareket ediyor. Nereden çıktı? Canlı elma. Hayalet var burada arkadaşlar.
<laughs> Elma.
Hala hareket ediyor.
Bir de o kadar çok tuhaf bir elma ki böyle yemyeşil.
Kutuyu buraya koyalım çünkü benim bir fikrim var. O direksiyonu burada kullanacağız. Bakın arkadaşlar boru nereden çıkıyor. O köpek balığı odasından.
Aa,
Oradan suyu çekeceğiz ve o köpek balığı öldüreceğiz. Çok kötü hissetmiyorum ben kötü köpek balık için. Gerçekse <laughs> gerçeği söylemem lazımsa. Arkadaşlar direksiyonu şimdi bu boruya takalım ve çevirelim. Çevir bakalım çocuğum, niye çevirmiyorsun?
<laughs>
Çok unresponsive. Aha.
Dökülüyor arkadaşlar, su dökülüyor.
Su dökülmeye başladı. Orada köpek balığı.
Hemen gidelim, hemen gidelim. Kim benim suyumu azalt?
<laughs>
Allah, kamera koymuş.
Onu bence artık diyemeyecek.
Kamera koymuş arkadaşlar bizi.
Kamera koymuş. Haber vermiştir Hello Neighbor'ı. Çabuk kaçalım buradan. O kamera ses çıkardı çünkü.
Evet. Kamera odası da olmalı. Kameraları da kapatmalıyız herhalde.
Aha, aha bakın su yok.
Çok bilmiyorum tabii.
Ölü ceset nerede?
Ne?
Köpek balığı cesedi burada mı? Sahteymiş arkadaşlar.
Kapan koymuş.
Hello Neighbor'ın oyuncağıymış.
Ve şu...
Aha bu bence gerekli bir şeye benziyor. Neydi bunun ismi Nur? <laughs> Kazık mıydı?
<laughs>
<laughs> Neyse anahtarı alalım şuradan. <laughs> Kazığı aldık. <laughs> Anahtarla açalım kapıyı. <laughs> Ve bu delikten atlayalım geriye. Çünkü ben burada bir şey gördüm arkadaş. Bu kazıkla kazıyabileceğimiz şey.
Bu nasıl bir ev arkadaşlar? Oraya oda yapmış ama oradan yağmur geçmiyor mu?
Evet, yağmur yağınca burası çok ıslak oluyordur herhalde. <laughs> Kazalım şu deliği ve orada tabut çıktı.
Hadi kazalım şurayı.
Kim orada? Sadece küçük bir anahtarmış arkadaşlar. Önemli bir şeye benziyor. Alalım bence onu.
Bir de böyle çok tatlı bir anahtar arkadaşlar.
Evet, sanki çocuk odası açıyor gibi arkadaşlar. Bakalım o çocuk odasını bulabilir miyiz? Oh!
Hello Neighbor orada.
Ama haksızlık. Orada kamp yapıyor. Biz oradan nasıl geçeceğiz şimdi? Kampına devam ediyor.
Ha! Sen mi açtın kapıyı?
Ben açtım kapıyı ama orada duruyor sadece. Aa, kamerası da var. Ah, 3 kere space, 3 kere space.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bir <laughs> Bakın nasıl iniyor aşağı.
Ya kaçsana, niye kaçmıyorsun?
<laughs> Yavaş yavaş.
Zıpla, zıpla. Aa, biz üzerimize şişe vurdu, su attı. Hızlı büyüyelim diye.
Kafamız kırıldı.
Küçük küçüğüz.
Neredeyiz?
Ha, biz neredeyiz?
Herhalde içine girmemiz lazım. Bir girelim şimdi.
Neyse devam edelim. Arkadaşlar çok korkunç bir yere geldik. Ben burayı tanımıyorum.
Adam ne yapıyor orada? Karton adam bildiğin.
Aa, bindik, şey bindik. Aa,
American.
Amerikanski Gorki.
Slow. <laughs>
<laughs> Biz ona bindik işte. Neyse bakın arkadaşlar ne kadar yük. Aa, biz ayakkabımızı bulduk.
Aa, ayakkabımız var. Kırmızı bir de.
Aşağı düşüyoruz. Aa! Aa! Çıktık dışarı arkadaşlar ve sabah oldu. Artık etrafımızı görebiliyoruz.
Kurdele. Kurdele çok güzel şöyle.
Oley be!
Kurdele pembiş kurdele çok tatlı.
Pembiş kurdeleli anahtarla özel bir yeri açacağız. Orası kesin. Neyse yukarı çıkalım arkadaşlar. Açalım o yeri. Ve buradan kaçalım. Bence bize kaçmak için bir anahtar verecek. Çoraplı ayağımızı merdivene basalım.
Az önce yeni ayakkabı almıştık.
Delikli. Aha! Arkadaşlar kapı... Görüyor musun kapıları? Oy oy! Yanlışlıkla yaptım öyle, özür dilerim. Neyse şu kapıları açalım. Aç çocuğum. Aç bunları. Ve gerçek hayatta o kapıları açmıştır bence. Kilitli kapıları açmıştır. Neyse.
Evet, nerede bu oda?
Evet şimdi ne arıyoruz Eloş?
Aa bak bu odayı açtı işte.
Ha burası ne? Bu ne yapıyor Eloş? Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum.
Deneyelim. Denemezsek bilemeyiz. Neyse.
Herhalde bir şey kapandı ve bir şey açıldı.
Aha aşağı kata indik. Tamam. Şimdi o kapalı kapının anahtarını da bulduk. Açalım orayı, mavi anahtarı. Yok o yanlış odaya girdim arkadaşlar.
Açtı.
Ha, burası.
Tamam al işte anahtarı.
Alıyorum alırım ama ne yaptı? Mouse takıldı. <laughs> Ha tamam. <laughs> Aldım anahtarı. Açtım kapıyı, tamam.
Ay.
Evden çıkışı bulduk. Ama aynı zamanda
Kapan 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 kapan.
Hello Neighbor'a da izin verdik gelmemize ikinci kata. Çünkü açamıyordu zaten orayı. Neyse arkadaşlar tuvalete gidelim.
Evet, tuvalet nerede?
Tuvalette bir eşya var bence. Buralarda bir yerde.
Bu.
Kameralar ses çıkarıyor. Evet buraya gidelim arkadaşlar. Aa, tuvaleti bulduk. Şu minik çocuğu alalım. Ve benim bir fikrim çıktı arkadaşlar. Çünkü çok mantıklı bir şey. Yapımcılar çok akıllı puzzle'lar yapıyor arkadaşlar. Hiç zaman kaybettirmiyor. Gerçekten helal yapımcılara.
Hadi koyalım tuvalete.
Şu minik çocuğu buraya koyuyorsun. Nasıl da anladım arkadaşlar, değil mi? Minik çocuğu minyatür eve koyuyorsun ve dev çocuk oluyor. Ve sonra bu aleti alıyorsun.
Ve bu aletle kaçış yolu yapacağız. Arkada...
Aa!
Aa, hello neighbor, hello neighbor, bye neighbor, bye.
Aa!
Kır şu camı.
Arkadaşlar son anda, son anda kaçabildik.
Son anda şu camı kırdık. Ve şimdi bunu kullanarak şu vidaları çıkarıyoruz teker teker ama arkadan ses duyuyorum.
Açalım, açalım, açalım.
Hızlı açıl, hızlı. Hızlı, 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 hızlı.
Tamam, kurtuluyoruz, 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 kurtuluyoruz.
Kurtuluyorum, kurtuluyoruz.
Ya şu iki çivi çok...
Oh, oh, oh. Sonunda bitti.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Arkada bir ses duydu. Bizi yakalamaya çalışıyordu ultrasonik hızıyla. Ama arkada ses duyduğu için biz kurtulduk artık.
Arkadaşlar tişörtü yırtılmış.
Geri gitmeye karar verdi. Her yeri yırtık zaten bizde. Ve arkadaşlar, ikinci akti de biz tamamladık. Ne kadar hızlı geçiyoruz görüyor musunuz arkadaşlar? Biz bu oyunun prosu olduk resmen. Daha doğrusu birazcıktan daha iyi oynuyorum sanki ama.
Bir şey diyeceğim. <clears throat> 5 milyon kere öldük, değil mi?
O zaman arkadaşlar part 3'ü oynamamızı istiyorsanız yorumda hemen bırakın ve bu sefer o kadar da gecikmeyeceğiz. Bir sonraki video bile olabilir arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.